Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi sizlere Özdebir Yayınları'nın son yapılan Türkiye geneli denemesinden güzel bir geometri sorusunu çözeceğim. Özlem B açısının ölçüsü altmış beş derece olan mavi renkli A B C dik üçgeni biçimindeki kağıt ile D E F dik üçgeni biçimindeki turuncu renkli kağıdı aşağıdaki gibi B C kenarı ile D E kenarlarını çakıştırdığında A B eşittir D B olmuştur. Şimdi arkadaşlar buradaki mavi üçgeni almış, turuncu üçgenin içerisine şu şekilde yerleştirmiş. A C D F olduğuna göre alfa kaç derecedir diyor. Şimdi eşitlikleri isterseniz şuraya bir yazalım. Şu eşitliği zaten soruda söylemişler. Şunun da arkadaşlar yukarıda eşit olduğu ifade edilmiş. Şimdi <clears throat> burada şu çift tırnağı gören arkadaşlar altmış beş ise burası yirmi beş olacaktır. doksan dereceye tamamladığımızda. B F köşesini birleştirdiğimizde arkadaşlar yine çift tırnağı gören altmış beş, yani buradaki iki üçgen aslında eş üçgenler olmuş olacak. Buradaki köşe yirmi beş gelecek. Peki hocam şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk nedir? Birbirine eşittir çünkü bunlar aynı üçgenler olduklarından dolayı hipotenüs uzunlukları da birbirine eşit olacak. Burada alfa artı yirmi beş varsa karşısında da alfa artı yirmi beş olmalı. Buradan arkadaşlar buradan alfa artı yirmi beş çarpı iki eşittir altmış beş olacaktır. iki alfa artı elli eşittir altmış beş. iki alfa on beş, alfa da yedi buçuk gelecektir diyoruz.